Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz Passat B8,5. Yani makyajlı kasa B8. Aracımız 2019 model arkadaşlar. 1.6 litre 4 silindirli turbo beslemeli dizel bir motora sahip bu otomobil. Ve Business paketiyle birlikte geliyor. Impression, Business ve Elegance paketlerine büründü biliyorsunuz Passat B8,5 kasasıyla. Bu otomobilin üzerindeki motor 120 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. 7 ileri DSG bir şanzıman bu otomobile eşlik ediyor. Cam tavanımız da var Business paketle beraber. Bu orta paket, yani Comfortline yerine gelen donanım seviyesi. Bizim de nasibimize genelde Comfortline donanım seviyesi düşüyor zaten biliyorsunuz bu otomobilde. Ve aynı zamanda aracımız 586 litre bagaj, 685 kilo taşıma kapasitesine sahip arkadaşlar. Aracın bu haliyle de sıfırdan 100 km hızlanması fabrika verilerine göre 10.8 saniye. Tabi benzer bir otomobili yıllardır üreten Volkswagen, ben öyle zannediyorum ki otomobili biraz daha farklılaştırmak, bu makyajlı kasası tabii ki bu 2015'ten beri üretimde, çok uzun bir süre değil. Biz model yıllarının 10 yıl, 12 yıl üretilmesine alışkınız. Yalnız önceki nesilleriyle benzer bir otomobil. Siz de bunu defaatle söylüyorsunuz zaten. Bu haliyle bana öyle geliyor ki bu otomobilin donanım paketlerinin isimlerini en azından değiştirmek insanlarda daha yeni bir, yenilikçi bir algı oluşturacaktır. O yüzden de Volkswagen bu kasasında otomobillerin donanım paketlerinin isimlerini değiştirdi ve şimdi hemen otomobile geçelim. Aracımız business paket dediğim gibi. Ön tarafta LED far gruplarımız var arkadaşlar. Bunlar oldukça hırçın, güzel gözüküyor. Onun altında sis lambalarımız ve ikisinin ortasında ön arka park sensörlerimiz var. Şöyle mesela arabayı açalım. Gördüğünüz gibi far gruplarımız bu şekilde yanıyor. Burada tamponu biraz değiştirmişler. Sis farlarının olduğu alanlar falan biraz değişmiş. Şu tamponun orta kısmı bana biraz B7'yi hatırlattı arkadaşlar bu otomobilde. Hemen bakalım, kaput kısmımız oldukça sade yine. Kaputun üzerinde fıskiye falan yok. Onlar hep alta gizlenmiş ve silecekler de aşağı gizlenmiş. Bu yan tarafa geçtiğimiz zaman 225 55 17 ebatlara sahip çok kollu jant ve lastiklerimizi görüyorsunuz. Makyajsız kasada 5 kol vardı. Bence 5 kol daha güzeldi. Aslında makyajsız kasanın son versiyonlarında da yine bu janta geçmişti çoktan Volkswagen. Görüyorsunuz ön çamurluktan başlayıp arka stoplara kadar devam eden derin bir omuz çizgisi var burada. Bu çizgiyi esasında BMW 3 ve 5 kasalarda da biliyorsunuz aynı derinlikte ve aynı yerde. Arabayı biraz daha böyle hırçın, farklı gösteriyor. Uzun, büyük bir otomobil bu otomobil ve kullanım amacına bence sınıfında en çok hitap eden otomobil bu otomobil. Şimdi arka tarafına geçtik. Burada yine şöyle bir ışıklarımı açayım. Görüyorsunuz LED aydınlatmalarımız var. Bu aydınlatma çeşitleri Passat B7'den bu yana devam ediyor zaten. Çok benzer far gruplarımız mevcut. Şuradaki Passat yazımızı değiştirmiş, tamponu değiştirmiş Volkswagen. Kusura bakmayın, havamız yağmurlu arkadaşlar. Araba aslında temizdi ama gelirken birazcık çamur oldu. Yine logodan bagajı açabiliyorsunuz.
Bagaj kapağının hemen altında bir avadanlığımız. Şurada aşağı doğru geçtiğimiz zaman bagaj kapağının kollarının gizlendiğini görüyorsunuz. Bu yan tarafta sağda solda gözlerimiz var, böyle setli gözler. Bunun içerisinde bir 12 volt çıkışı mevcut arkadaşlar. Şurada bir tane şöyle askı aparatımız var. Buradan arka koltukları yatırabiliyorsunuz. 3'e 2 oranında. Yukarıda da bir tane tekten aydınlatmamız var bu şekilde. Bagaj kısmını ben bu otomobillerini beğeniyorum. Oldukça kullanışlı ve düz olması bizim için ciddi manada önemli. Koltukları yatırdığınız zaman hafif bir set oluşuyor yalnız, onu da söyleyeyim. Şuradan kapatalım. Ve arka tarafına doğru geçelim hemen. Oldukça tok kapı hissiyatlarımız var. Burada arkadaşlar kapı yüzlerimiz hafif yumuşak malzemeyle bezenmiş. Şurada piyano bilek kaplamalar var. Burada yine farklı desenli gri bir alanımız mevcut. Şu sırt tarafımız kumaş kaplama. Kolum dayadığım yerler derimsi bir malzemeyle kaplanmış. Bunlar da çok hafiften yumuşak. Burada mesela bakın şu kolun dibindeki mat krom kaplama falan oldukça şık duruyor. Kapı içi gözlerimiz kaplı arkadaşlar ve boyutu şu şekilde. Altta da yansıtıcılarımız mevcut. İçine doğru bakalım. İçeride siyah döşemeleri görüyorsunuz. Döşeme kumaşları değişmiş. Aslında şu ortalar değişmiş birazcık. Makyajlı kasayla birlikte. Yine buradan koltuk yatırmalarımız falan görüyorsunuz. Şuradan bir de kilit mekanizması çıkıyor şöyle kırmızı. Her şey aynı. Ortada bir tane kol dayanağımız var. Bu oldukça geniş bir kol dayanağı. Yukarıda bir tane aydınlatmamız var. Burada klimanın üçüncü yönü var. Sıcaklık ve soğukluk ayarını arkadan veya ön taraftan ayarlayabiliyorsunuz şu tuşlar vasıtasıyla arkadaşlar. Ortada kocaman bir şaft tünelimiz var. Yine bir VAG grubu klasiği. İçine biniyorum. İçeride ağır emniyet kemeri mandallarımız. Şurada askılığımız. 4 tane tutacağımız ve arka iki tarafta da yine askılığımız mevcut arkadaşlar. Koltuğun hemen arkasında şöyle gözlerimiz var ve koltuk kafalıkları şuradaki tuş vasıtasıyla ileri geri gidebiliyor. Mesela şöyle geri getirip ileri götürebiliyorsunuz. Yukarıda kaldırabiliyorsunuz buradan ama biraz sert kalkıyor. Yukarıda bir tane cam tavanımız var. Aslında sunroof'un biraz daha büyüğü, cam tavanın biraz daha küçüğü diyebilirim ben ona. Burada baş mesafem şöyle arkadaşlar. Yaklaşık olarak 5 parmak, hatta bir yarım parmak daha sığar oraya. Yani benim boyum 1.78, gayet güzel bir baş mesafesi var. Diz mesafesi de gayet iyi. Ben önde rahat otururken şöyle kocaman 5 parmağın üzerinde bir diz mesafesi de mevcut ve hemen önüne doğru geçelim. Gayet güzel kapı hissiyatları. Yine buradaki malzemeler aynı arka tarafta. Herhangi bir farklılık yok. Dört camımızı buradan kontrol edebiliyoruz. Tam otomatik. Tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Kapı içi gözlerimizin yine içerisi kaplı ama şu sırt eskilerinde de böyleydi. Bunda da böyle. Şurası kaplı değil. Burada bir bagaj açma tuşumuz mevcut arkadaşlar. İçine doğru geçtiğim zaman, baktığım zaman içeride oldukça ergonomik koltuklarımızı görüyorsunuz. Bu grupta yıllardır alışkın olduğumuz. Ayarlarımız nasıl? Şuradan yükseklik ayarını, şuradan sırtlık, buradan bel destek ayarını yapabiliyorsunuz. Şuradan minder kısmının ucunu havaya kaldırabiliyorsunuz. Şurada yine bir ayarımız mevcut. Bu ayardan bu Baldır desteğini kısaltıp uzatabiliyorsunuz ve ileri geri ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Direksiyonumuz manuel ayarlanıyor. Burada bir otomatik farımız mevcut. Şurada arkadaşlar şöyle bir tane içi kaplı bir gözümüz var. Havalandırma menfezlerimiz yine aynı buralarda. Ortadaki kadranlarımız da yine aynı ama ekran birazcık değişmiş. Renkliliği falan farklılaşmış. Mesela bir çalıştırayım. Bu arada bu donanımda start stop geliyor. Bu boşunda da geliyor. Şöyle dizel motorumuz çalışıyor. Dikkat diyor, motor çalışıyor. Tamam, biz dikkat ediyoruz abi. O konuda sıkıntı yok. Şöyle kapımı kapattığım zaman bilgi ekranını görüyorsunuz. Bunu sağ taraftan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada neler var? İşte asistanlar dediğinde hız sınırlayıcı ve sabitleyici yer alıyor sadece. Müzik sistemi, Bluetooth telefon, araç durumunu buradan görebiliyorsunuz. Araç durumunda şu an herhangi bir şey yok. Sürüş bilgilerinde ben hızı aldım. Bunlar arasında da geçiş yapabiliyorsunuz. Yağ sıcaklığı, yakıt tüketimi vesaire hepsini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ solu yine diğerleriyle aynı. Direksiyonumuz değişmiş. Bence daha güzel bir direksiyon olmuş. Hız sabitleyicisi sol tarafta. Şu tuştan sabitleyici ve sınırlayıcı arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Otomatik farımız mevcut yine ve aynı zamanda pedal shiftlerimiz de var. Ortaya doğru geçelim. Ortada yine şu ızgaralarımız devam ediyor aynı şekilde. Burada eskiden saat vardı. Saati ben de çok beğenmemiştim. Sen beğenmediysen o zaman dediler. Biz buraya bir tane Passat yazalım. Ve Passat yazısını kondurdular. Daha güzel bir dörtlü flaşör tuşu olmuş burada. Alt tarafta bir tane ekranımız var. Mesela şu an ekran kapalı. Farklı saatleri, saat modellerini burada Volkswagen unutmamış. Şöyle farklı farklı saat modelleriyle kullanabiliyorsunuz. Ekranımızı açalım. Açtığımız zaman mesela bu ekran üzerinde neler var? Radyo, medya, telefon ayarları, mute var. Elimde yaklaştırdığım zaman şöyle büyüyor seçenekler. Setup ayarları, araba ayarları, menüsü, buradan birçok şeyine ulaşabiliyorsunuz. Şu menü gayet güzel. Dokunmatiği falan da ekranın gayet iyi. Ama mesela şuradan ayarlara girdiğim zaman eski o ta 2008'lerde 2007'lerde gelen Volkswagen ekranının aynısı geliyor. Yani temelde sistem aynı bir sistem ama farklı şeyleri mevcut. Mesela kara basalım. Buradan araç durumuyla ilgili iki tane menünüz var. Lastik basınç ve araç durumu, bu kadar. Şuradan tekrar ayarlara girdiğimiz zaman burada da ESC, lastik, ışık, park manevra gibi. Mesela bir tanesine gireyim. Ses seviyesi park sensörlerinin, ön arka ton ayarları vesaire, bunları yapabiliyorsunuz. Detaylandırabiliyorsunuz. Mesela sileceklere girelim. Yağmurda otomatik silme ayarlarını falan buradan yapabiliyorsunuz. Açma kapama ayarlarını, ışık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Gayet güzel. Şöyle hemen buradan geçelim. Dokunmatiği de gayet iyi arkadaşlar. Aşağı doğru indiğim zaman çift taraflı dijital bir klima var. Şöyle hemen şanzımanımı geri çekeyim. Bu klimanın üzerindeki menü tuşuna bastığınız zaman burada bir klima ekranı yer alıyor. Buradan mesela isterseniz el ile de, yani dokunmatik olarak da şeyleri ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar üflesin falan. Şuradan sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Bakın 26, şöyle şöyle çektiğim zaman düşüyor sıcaklık.
Buradan nerenize şuradan nerenize üflemesi gerektiğini ayırabiliyorsunuz şöyle. Nereyi seçiyorsanız oraya üflüyor bu klima. Hemen şöyle tekrar açayım ben onları. Buradan da açabiliyorsunuz. Şuradan da gösteriyor zaten. Şurada arka tarafın ayarını yapabiliyorsunuz. Yine buradan da artırıp azaltabiliyorsunuz oraya ne kadar üflesini istediyseniz. Aynı zamanda şurada Air Care ayarını da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aşağı doğru geçtim. Burada çift taraflı dijital klima. Şurada incecik bir küçük gözümüz var. Şöyle şu kadar hepsi. Burada start stop tuşunuz, USB Type-C'niz. Buralar yine piyano bilek kaplı. Park sensörü off'unuz burada. Start stop on off'unuz burada yer alıyor. Auto hold'umuz var. Şurada iki tane bardaklığımız var kapaklı. Bakın şurada bir çakmaklığımız da yer alıyor. Arka tarafta bir tane şöyle gözümüz var ve bunun içerisinde bir USB girişiniz var. Girişler Type-C. Sağ tarafa doğru geçtiğimiz zaman burada bir tane arkadaşlar kilitli torpido gözü görüyorsunuz. İçerisi aydınlatmalı, mavi bir aydınlatması var. Soğutmalı bir torpido ve içerisi komple kaplama, aydınlatma çok güçlü değil. Aynı zamanda şurada bir CD çalar boşluğu var. Burası boş yani. Burada herhangi bir şey yok. Yukarı doğru çıkalım. Yukarıda burada ışıklı bir makyaj aynası. Yine bu tarafta ışıklı bir makyaj aynası. Burada bir tane şöyle gözlüklüğünüz. Şurada aydınlatma ve sunroof ayarlarınız. Burada da otomatik kararabilen oldukça şık duran bir dikiz aynamız mevcut. B8,5 Passat'ımızın iç dış detayları böyleydi arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Ne gibi farklılıkları var? El freni kendi tutup kendi bırakabiliyor. O konuda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım makyajlı kasasıyla birlikte Passat bize neler sunuyor. Bu arada söylemeyi unuttuğum birkaç şey var. Sağ koltukta da yine derinlik ayarımız falan hepsi var arkadaşlar. Arka tarafta da bir tane USB Type-C ve 12 volt çıkışımız da yine mevcut. Havalandırma menfezlerinin alt tarafında kapaklı, ona bahsetmeyi unutmuşum. Onlardan bahsetmiş olayım. Şimdi öncelikle koltuklardan bahsetmek istiyorum. Koltukta sadece sürücü tarafında, makyajsızında da böyleydi. Sürücü tarafında baldır destek uzatması var ve oldukça güzel, oldukça faydalı, çok güzel bir koltuk ayarı var bu arabanın. İstediğiniz her pozisyonda ağırlayıp oturabiliyorsunuz. Ben onu sevdim. Baldır destekleri de uzun sürücü tarafı için. Sağ tarafta da gayet yeterli. Bu sınıftaki birçok arabaya göre yine iyi bir koltuk düzeyi var ama bu koltukların ergonomik yapısından mıdır nedir? Uzun yol yaptığım zaman ben bunlarla biraz belim ağrıyor. Bunda da sadece ben yokum. Böyle bayağı bununla karşılaşan arkadaşım mevcut. Onu da size söyleyeyim ama koltuklar böyle ilk etapta rahat. Şöyle bir 400-500 kilometrenin üstüne gidince bir bel ağrısı vuruyor yani. Diğer arabalarda da oluyor ama bunda böyle olmayacakmış gibi olup oluyor. Bir garip bir hissiyatı var. Direksiyon değişmesi çok güzel olmuş bence. Direksiyon oldukça güzel bir hava katmış tek başına bile bu otomobile. Ama günün sonunda diyeceksiniz ki ya bir B8 Passat'ın aynısını almış oluyoruz ve dünyanın parasını ödüyoruz. Ama iş birazcık öyle değil. Bu araba insanların tepkileri birazcık şundan bence.
Uzun yıllardır benzer otomobillere biniyoruz. O yüzden hani artık böyle daha başka bir şey falan. Bu normal her otomobilde olan makyajlı kasa versiyonu. O yüzden çok fazla bir değişiklik yok bu arabada. Normal önceki makyajlı arabalar nasılsa bu arabada yine öyle. Bunda biraz donanım isimleri falan değiştirmişler. Bence de mantıklı bir algı olmuş. Ben firmaların bazı şeyleri bilinçli olarak yaptığını, bazı eksikleri de bazen bilinçli olarak yaptıklarını biliyorum ve düşünüyorum arkadaşlar. Görüş açılarımız geniş geniş, herhangi bir sıkıntınız yok. Ortadaki ayna gayet büyük. Otomobilin içerisinde ulaşmak istediğiniz her şeye rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. O konuda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ha bu arada şey var ya, elimi sallayınca bu dönüyor. Şu sallama olayı yine bunda da mevcut arkadaşlar. Elimi salladığım için az önce döndü. Aracın oturma pozisyonu istediğiniz kadar yukarıya ve istediğiniz kadar aşağı inebiliyor. Yani o skalanın geniş olması güzel bir şey. Direksiyon çok hissiyatlı bir direksiyon değil. Ama çok net bir direksiyon ve kolay yönlendirilebilir. Boyutu da gayet güzel olan bir direksiyon. Ben bu direksiyonu beğendim dediğim gibi. Otomobilin süspansiyonlarına gelelim. 17 inçlik bu jantlarla birlikte, ama tabii yanaklarımız kalın biliyorsunuz. Onlarla birlikte gayet güzel bir konfor seviyesi var bu otomobilin. Normal yolda veya biraz bozuk yollarda gayet konforlu hissettiriyor. Ama çok bozuk yollara girerseniz sıkı bir süspansiyonu olduğunu hissediyorsunuz her halükarda. Sesli çalışmıyor ama tepkilerini hissediyorsunuz arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi oldukça rahat geçebiliyoruz. Hafif yaylanma hissiyatı da mevcut. Gayet güzel bir süspansiyon sistemi var. Hem biraz sıkı hem de biraz konforlu, böyle ikisinin ortasını bulmuş yapmışlar. Hani bunun eski kasalarında böyle konfor düzeyi biraz daha iyiydi. Bunda birazcık böyle sertleştirmişler ki yeni otomobillerin çoğu zaten sertleşmeye, gerginleşmeye doğru, o yola doğru gidiyor arkadaşlar. Otomobilin yalıtımına gelecek olursak, yalıtımımız yol sesi arabada var, kışlık lastiklerimiz de var doğru, ama yol sesiniz geliyor ön lastiklerden de arka lastiklerden de geliyor. Nasıl geliyor? İşte biraz şöyle 130'lara falan çıkınca rüzgar sesiyle birleşip rahatsız edici olabiliyor. Onun dışında gayet kabul edilebilir düzeyde bir yol sesi var. Rüzgar sesi makyajsız kasasıyla neredeyse aynı. 115-120 bantlarından itibaren gelmeye başlıyor. Bugün hafif yağmur var ama herhangi bir şekilde rüzgar yok arkadaşlar. Ona rağmen bu şekilde yaklaşık 115-120 bantlarında rüzgar sesi almaya gelmeye başlıyor bu kulaklardan. Yalıtım olarak mükemmel bir araba mı değil ama günün sonunda normal kullanıcıya gayet yetebilecek bir yalıtım seviyesi var ama tabii mükemmel değil. Hani şu değil ya Passat ya her şey muhteşem değil abi. Eksik tarafları da var, iyi tarafları da var. Onların hepsinden bahsediyorum zaten. Motor sesi dizel olmasına rağmen abi hiç ses soluk hiçbir şey yok. Yani normal bir çalıştırırken dizel. Onun dışında böyle çok sessiz bir yerde rölantide durursan çok inceden bir, yani o ses benzinli motorda da geliyor, bir motor sesi var. Onun haricinde herhangi bir dizel sesi falan filan yok. Oldukça kibar çalışıyor. Oldukça yalıtılmış bir motor gürültüsünün olduğunu söylemem gerekiyor. Ben o anlamda bu arabayı kesinlikle ve kesinlikle beğendim. Buradan arabanın gelelim yol tutuşuna. Yol tutuş konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Biraz daha gerginleştirilmiş dedim ve direksiyonu net dedim. Yani herhangi bir şekilde korkmadan, şu an biraz hava yağmurlu, o yüzden çok oynaşmadım arabayla.
Gayet güzel, hiç sizi bir yolda bırakmayacak, hiç eksik hissettirmeyecek bir yol tutuşu var arkadaşlar. Yani sınıfında öncülerdendir diyebilirim. Bunu mesela Superb'in videosunu yapmıştık yine 2019 model makyajlı kasasıyla birlikte. Onun da yol tutuşu çok güzeldi ama bu biraz daha güzel. Bir de bu otomobilin direksiyon tepkileri daha güzel. O da netti, bu da net ama o çok suniydi. Bu o kadar suni de hissettirmiyor. Suni ama o kadar da hissettirmiyor. Hani ya direksiyonda şöyle bir şey var falan demezsin. Alırsın, normal kullanırsın arabayı. Gayet iyi. Yumuşaması, sertleşmesi de gayet güzel. O konuda da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şurada mesela yokuşta durayım. Şanzımanımızın şöyle sağa çekince bir manuel modu, geriye çekince de bir sport modu var. Kulakçıklarımız da var dediğim gibi. Bunlar neye yarıyor? Bir vites düşürtüp öyle yürütüyor sizi. Çok bir şey yok, numarası yok. Dip gaz yapıyorum. Yaptım. Sardık tabii doğal olarak biraz. 60. Yokuş yukarı gidiyoruz. 80. 4200'lerde falan vites değiştiriyor ve 100. Yokuş yukarı hızlanmamız böyle gördüğünüz gibi. 120 olduk. 130'lara geldik arkadaşlar. Şimdi otomobilin gidişi gayet tatminkar. Birkaç kişiyle bile giderken mesela şöyle drive konumunu alayım ben tekrar. Bakınız 112 kilometrede 1950 devirlerde gidiyor bu araba. Devir bandı gayet güzel. Mesela biraz daha basacağım burada. Yokuşun üzerindeyiz yine. Sivas'ta havalimanı yolunda gidiyoruz. Bilenler için söyleyeyim. Bakın 140 kilometre hızla ilerliyorum. 7. viteste 130'larda 2100 devirlerde gidiyor. Oranlar gayet güzel. Hiçbir şekilde zorlamayacak bir seviyesi var oranların. Hiçbir şekilde zaten motor sesi duymuyorsunuz. Biraz rüzgar ve biraz yol sesiyle birlikte ilerliyorsunuz arkadaşlar bu otomobilde. Otomobilin totalde 1.5 TSI, 1.6 dizel ve 2.0 dizel motor versiyonları mevcut ülkemizde. 1.4'lerimiz 1.5 oldu biliyorsunuz artık bu kasayla birlikte ve 150 beygire sabitlendi o motorlar. Otomobilin motoru gayet tatminkar. 250 Nm torkla birlikte gayet güzel gidiyor. Herhangi bir performans eksiğiniz falan yok. Uçmuyor, kaçmıyor, evet. Ama hiçbir yokuşta bırakmıyor. Yüklüyken de gidiyor, yüksüzken de gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tam normal kullanıcının kullanabileceği bir seviyede motorun olduğunu söylemem gerekiyor. Ama tabii 1.5 TSI buna göre biraz daha performanslı. Yakıt fiyatlarına bakacak olursak 1.5 TSI de aslında makul olabilir. Çünkü 1.6 dizel için biraz para ödüyorsunuz. 1.5 TSI alınıp benzer yakıt tüketimleriyle ve biraz daha iyi performansla kullanılabilir arkadaşlar. Bu motora göre tabii bir de şeyi var, mesela Sivas'tayım ben, burası çok soğuk kışın. Dizel yerine benzinle her zaman daha çabuk ısınan motor demek benim için. O manada da gayet güzel oluyor. Mesela şurada bir durayım abi. Arabanın şeyine bakalım, fiyatlarına bakalım, sıfır fiyatlarına. Onlardan da bahsedeyim size videoyu kapatmadan önce. 2020 model bir Passat almak isterseniz Impression paketine 260.300 lira para ödemeniz gerekiyor. DSG tabii ki. Bu 1.5 TSI için. Business yani bizim içinde bulunduğumuz pakete 296.000 lira. Elegance donanıma da 357.000 lira ödemeniz gerekiyor. 1.6 dizele gelecek olursak 1000 lira, 1500 lira farkı var. Impression paketinde 261.000 lira. Business'a geldiğimiz zaman 307.000 lira oluyor. Mesela 296.000 liraydı benzinlisinde şu anki fiyat arkadaşlar. Dolu bir araba alayım istiyorsanız mesela 2.0 dizel Elegance 4 çeker 240 beygir 569.000 lira şu an Volkswagen sitesindeki fiyat arkadaşlar. Bu şekilde satın alabiliyorsunuz. Yani 296 ile 307 bin lira dizel ile benzinlisi arasında. Özellikle bu donanım paketini alacaksanız bence gayet güzel bir fark var. 10 bin liranın üzerinde bir farkınız var. 10 bin lirayı vermek yerine belki hani aradaki yakıt farkı yani sizin binişinize göre 10 yılda bile çıkartılabilir. Ama tabii bu motorla birlikte mantıksız demiyorum. Şöyle bakınca ben olsam benzinli alırdım diyorum. Belki daha farklı memlekette olsam dizelde alabilirim. Her halükarda yakıt olarak güzel bu arabada. Şimdi şöyle gelelim yakıt tüketimine. Mesela şu an yol bilgisayarı bana bu araba 2300 kilometrede, 2317 kilometrede 9.2 litre ortalama yakıt tüketimi gösteriyor. Bu şehir içinde kullanılan bir otomobil şu an. Bir defa alıp getirirken uzun yoldan getirildi. Ondan sonra Sivas'ın kışında eksi 20'sinde 25'inde marşa basıp 2 kilometre kadar işe gelip marşın kapatıldığı bir otomobil böyle yakıyor. Tabii yeni bir araba. Ama şöyle eski kasasından söylediğim zaman ortalama şehir içinde 6 ile 7,5-8 arasında, şehir dışında 4,5'larda 7 arasında yakıt tüketimi sağlayabilirsiniz bu arabada. Tüketim olarak gayet güzel bir araba. Gayet makul bir araba. Peki alınır mıya gelelim. 300 bin lira bantlarına baktığınız zaman gerçekten de işler çok karışık. Passat pahalı mı pahalı değil mi? Aslında onun cevabını verebilmek önemli. Çünkü Golf veya bir Focus yine dizel otomatik versiyonlarıyla, tabi onları daha dolu alırsanız buna yakın bir fiyatta. Şöyle baktığınız zaman aslında bu donanım seviyesi de gayet güzel deyip alınabilecek bir otomobil ki Volkswagen grubunun zaman zaman kampanyaları da oluyor biliyorsunuz. Olmasa bile genel otomobil fiyatlarına baktığınız zaman mantıksız değil bu donanım paketiyle bu otomobili almak. Biliyorum diyeceksiniz ki o paralar çok para. Bence de çok para ama yok yani, olmayınca yapacak bir şey yok. Biz bu tür durumlara aslında alışmıyormuş gibi gözüküp de çok çabuk alışan bir toplumuz. İtiraz ediyoruz ama tam itiraz da etmiyoruz. İtiraz ederken öyle olsun istiyoruz birazcık. Bana öyle geliyor ya da bu benim kendi şahsi yorumum. Fiyatlar bu şekilde maalesef. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi. Umarım faydalı olmuştur. Bence sınıfında Passat yine daha kullanışlı, birçok şeyle bu sınıfın müşterisine daha çok hitap eden ve piyasası daha iyi olan bir otomobil. Mesela bir Mondeo alacak olsanız Mondeo'nun yalıtım seviyesi ve konfor seviyesi son kasasıyla birlikte bu arabadan daha iyi bana göre.
Ama bu otomobilin motor seçenekleri, parça bulunabilirliği, işte piyasası ona göre bir tık daha iyi. Mondeo'nun yol tutuşu da bence buna göre bir tık daha iyi. 508 yeni kasasıyla birlikte videosunu yapacağız arkadaşlar onun da. O otomobil biraz dar mesela. Mondeo da öyle. Buna göre birazcık dar o arabalar ve ufak tefek detaylarda bu otomobil kalite seviyesini koruyor. Çok kaliteli demiyorum ama belli bir kalite seviyesi var. O kalite seviyesini koruyarak devam ediyor. Bu bahsettiğim otomobilde bazı yerlerde ufak tefek kalite farkları hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da bazen kullanıcının gözüne batıyor. Superb'e gelecek olursak Superb bence bu arabadan daha güzel bir araba. Ben öyle görüyorum tasarım olarak, şey olarak, ama bu arabanın içine binip kullandığınız zaman bazı şeylerin daha yerli yerinde ve daha düzgün olduğunu hissediyorsunuz. Ya da ben öyle hissediyorum ama Superb, yani ben bunun onun arasında kalsam çok ciddi çelişkide kalırdım. Muhtemelen de Superb alırdım ama özellikle mesela Superb'in o direksiyonunun suniliği beni bitirdi abi. Bu arabada o tip şeyler, o tip detaylar daha güzel. Tabii ki diğer arabaların daha güzel yanları, daha kötü yanları var. Mesela 508'e bakın. Abi hasta oldum ben arabanın tasarımına, işte o verdiği havasına. 10 numara bir araba yapmışlar. Ama bu araba bu klasikliğine rağmen hala daha satış rakamlarını koruyabiliyor. Bunu da biliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.